İşin ehli Ekşi Mikrofon'da. İşin ehli.
E, merhaba İşin Ehli programı Ekşi Mikrofon. E, ben Furkan Avcıoğlu, Yeditepe Üniversitesi Tarih Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda Yeditepe Üniversitesi Tarih Bölümünde yüksek lisans yapmaktayım. Bugün e, tarihçilik mesleğiyle alakalı sorularınıza dilim döndüğünce cevap vermeye çalışacağım. E, tarih, e, geçmişteki toplumların yaşayışlarını, oluşturdukları kültürü bir nedensellik ilkesine bağlayarak sebep-sonuç ilişkisi içerisinde yer ve zaman göstererek belge ve bulgulara dayanarak inceleyen bir sosyal bilimdir. Tarih bilimdir. Şöyle bir durum var. Fen bilimlerinden ayrılan kısmı var sosyal bilimlerin. Tarihte de bu farklar mevcut. Fen bilimlerinde deney ve gözlem var. Tarihte hani ölmüş olan insanları tekrar diriltip savaştıramayacağımıza, deney gözlem yapamayacağımıza göre biz olan belgeler üzerinden, bulgular üzerinden çeşitli bilimsel araştırmalar yapıyoruz. Bu araştırmaların sonuçlarını da tez ve hipotez olarak ortaya koyabiliyoruz. Bu farkındalık çok eski bir maziye dayanıyor aslında. Ee, ortaokulda sosyal bilimler dersinde genelde hep başarılıydım ve ilgim de vardı. Ee, liseye geçince hani sosyal bilimler coğrafya, tarih diye ayrıldığı için e, coğrafyadan ziyade artık daha tarihe ilgimin olduğunu fark ettim. Hocalarımın e, katmış olduğu katkılar sayesinde. E, özellikle Ahmet hocamıza buradan <laughs> selamlar. Ahmet hocamızın çok katkısı oldu. Edebiyat alanında Mustafa hocamız filan. Ama ben hani oturup bir düşündüğümde, üniversite tercihi yaptığımda hani tarih bölümü okumaya karar verdim. Bu sayede tarihçiliğe de adım atmış oldum. Genelde olumsuz tepkiler aldım. Sözel sınıfı okumanın hani Türkiye şartlarında işsiz kalmaya sebebiyet verecek bir bölüm olduğunu, hani ne yapsan, hani ne kadar iyi öğrenci olsan da sonunda aç kalacağını söyledikleri için biraz hani olumsuz bir tepkiyle karşılaşmıştım. Ama e, okuduk. Yani bu zorluklara göğüs gererek bir seviyeye geldik. Bundan sonrasında da devam etmeye çalışacağız. Yani şöyle bir gerçeklik, Türkiye'de artık bazı ekonomik şartlardan dolayı artık her e, meslek dalında çeşitli zorluklarla karşılaşabiliyor. Ancak yani akademi, tarih akademisinde çok azınlık bir kütleyi barındırdığımız için yüzde birlik bir kesime dayanıyoruz neredeyse. Çok kısıtlı sayıda bir meslek e, grubu var. Bu grup içerisinde yer almaya çalışıyoruz. Bu da tabii şartları zorlaştırıyor. Ama kişi ne kadar kendini geliştirirse, üzerine ne kadar koyarsa başarılı olabilmesi de o kadar e, olanaklı hale geliyor. Beni kamçılayan lisede bir olay yaşamıştım. Biz lisede sözel sınıfındaydık. Bir seçmeli dersimiz vardı, proje dersi diye yanlış hatırlamıyorsam. Ona bir matematik hocamız giriyordu. E, ismini vermeyeyim şimdi, doğru olmaz. E, kendisi hani tarih okuyacağım deyince e, garip bir tepki vererek hani kitap mı yazacaksın sen gibisinden bir tepki vermişti. O beni çok kamçılamıştı açıkçası. İleride bir kitap yazarsam adresini postalamayı da düşünüyorum.
Her tarihçinin olduğu gibi bizim de mevcut. Ölümsüz bir eser bırakmak bizim için önemli bir hedef. Tabii ki bu farklar bariz bir şekilde mevcut. Hani aşamalı olarak giden bir süreç aslında. İlkokuldan liseye geçeriz, liseden üniversiteye geçeriz. İlkokulda genelde çocuklara hayat bilgisi dersine vatandaşlık bilgisi, genel ufak tarih bilgileri verilir. Lisede bunun üzerine biraz daha koyularak ilerlenir. Hani sebebi sonucu olayların açıklanmaya, olguların açıklanmaya başlanır. Üniversitede ise tamamen hani artık daha bilimsel bir şekilde bir olaya sebep veren, neden olan önceki olayın nedenleri, sonuçları, yani daha hani daha yoğun bir program işleniyor diyebiliriz üniversitede. Müfredatta da farklılıklar var zaten. Hani lisede yanlış bilinen bilgiler, hani doğru bildiğimiz yanlışlar üniversitede hani karşımıza da çıkabiliyor. Mesela bunun en basit örneği ilk Müslüman Türk devletleri Karahanlar olarak biliyorduk biz. Karahanlar mesela öyle değilmiş. İdil Bulgarlarıymış. Hani bir hocamız var, Aydın hocamız. E, kulakları çınlasın buradan. Ya kendisi ilk Müslüman Türk devletinin hani araç çeşitli araştırmalar yaparak doktora teziyle bunun farklı bir devlet olabileceğinin de altını çiziyor. Yani tarihin şöyle bir özelliği var. Yeni bilgi ve bulgular eski doğru bilinen yanlışları düzeltebilir. Bildiğim kadarıyla çok emin olmamakla birlikte bu ders kitaplarının hazırlanmasında çeşitli komisyonlar var. Tarih komisyonu hani bu yanlışların doğrusunu zamanla güncelleyebiliyordur. Karahanlılar düzeltilmiş olabilir. Ve benim hani formasyon da aldığım için biliyorum. Lisede staj da yaptım. Osmanlıların kuruluş tezleri var mesela. Bunlar hani bizim zamanımızda lisede anlatılmazdı. Ve Osmanlı'nın kuruluş tezlerini gördüm. Bu beni bayağı bir şaşırtmıştı açıkçası. Çeşitli güzel gelişmeler de olabiliyor tarih açısından ama ders saatleri ve öğrencilerin ilgisi de azalabiliyor bazen. Bunları arttırmak gerekli. Ben Yeni Çağ tarihiyle alakalı ilgiliyim. Özel olarak da Osmanlı Yeni Çağ tarihi diyebilirim. Osmanlı Yeni Çağ tarihi aslında Osmanlı Klasik Çağ diyebiliriz. bin üç yüz yılından bin altı yüz yılına, bunu uzatarak Fransız İhtilali'ne, Yaş Antlaşması'na kadar da gerek getirebiliriz. Ya bu dönemlendirilmeler aslında tarihçilerin mevzuları daha kolay inceleyebilmesi açısından yapılmış bir şey. Genel olarak Osmanlı'nın klasik çağı ile ilgileniyorum diyebilirim. Ee, şöyle bir anekdot paylaşabilirim. Ee, üçüncü Selim'in Kabakçı Mustafa isyanı ile indirilmesi sonucu e, sarayı basıyor isyancılar. E, ve tek şehzade olan ikinci Mahmut'u öldürmek üzereler. Cevri Kalfa diye bir haremden kadın gelip ikinci Mahmut'u kurtarıyor. E, yangın borusundan kaçırıyor. Sarayın yangın borusundan ve ikinci Mahmut hani bu reform politikalarının devam eden bir padişah olacak ilerleyen zamanda. Hatta Türkiye Cumhuriyeti'nin altyapısını da hazırlıyor diyebiliriz kurumlarıyla, kuruluşlarıyla. Bu benim ilgimi çeken bir hikaye olmuştu açıkçası. Bir kadın kurtarıyor yani ikinci Mahmut'u, öyle söyleyebiliriz.
Pek tabii kullanabiliyoruz ama bunu eser eserleri kaynakça olarak, yani kaynak olarak kullanabilmemiz için bunu çeşitli süzgeçlerden de geçirmemiz gerekiyor. Çünkü burada yazarın nasıl bir görüşe sahip olduğu, neler anlatmaya çalıştığı, hani bizim mevzumuzu ilgilendirecek kısımda da iktidarla nasıl bir ilişki içerisine girdiği bu tarihçinin süzgecinden geçirilmelidir. Hani tarihçi bunun terkibini, sentezini, tahlilini yapmak durumundadır. Pek tabii yapıldığı sürece, diğer kaynaklarla da karşılaştırıldığı sürece, resmi belgelerle de karşılaştırıldığı sürece kullanabiliriz. E, arşivler tarihçilere açık, araştırmacılara açık daha doğrusu. E, ama şöyle bir şey var, halka açılması durumu yok. Fiziksel olarak halk şu an arşivleri kullanamaz, araştırmacı olmadığı müddetçe. Ama şöyle bir kolaylık sağlandı pandemi döneminde, ağır yaşadığımız pandemi döneminde. Arşive ulaşamıyorduk hani sokağa çıkma yasakları olduğu için. Devlet Arşivleri Başkanlığı da şöyle bir kolaylık sağlamıştı bize. E-Devlet üzerinden hani sisteme kayıt olduğumuzda taranmış, online olarak aktarılmış belgelere kolaylıkla ulaşabiliyorduk. Hatta bunu satın da alabiliyorduk daha sonra kullanabilmek için. Bu şekilde vatandaşlarımız da ulaşabiliyor. Kısıtlı noktalarda tabii ki. Tarihte gizli kalan olaylar, tarihte gizli kalan olay olmaz da daha ulaşılmamış olan bir belge ya da olay olabilir. Yani daha sonrasında gün yüzüne araştırmacıların katkılarıyla çıkan olaylar olabilir. E, Lozan'ın gizli maddeleri gibi oldu bu. Çok hani devletler arasında protokollerle olabilir ama bunlar da açığa çıkabiliyor yani. Mesela Sykes-Picot Anlaşması vardı yanlış hatırlamıyorsam Birinci Dünya Savaşı'nda. O da gizli bir anlaşmaydı ama açığa çıktı yani. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ee, önceden bunu hakikaten kazananlar yazıyordu. Böyle bir görüş vardı tarihçilikte. Leopold von Ranke'den itibaren tarihçi şu görüşü savunuyor. Tarih olduğu gibi aktarılmalı. Tarihçinin burada filtrelemesi, hani kendi şeyleri olmamalı. Katkısı görüşü olmamalı. Belge ne diyorsa onu söylemeliyiz diyordu. Yani büyük insanların tarihini anlatıyorduk önceden. Kazananların tarihini anlatıyorduk. Anal ekolü ile birlikte Fernand Braudel ve Lucien Febvre ile birlikte bu artık her şeyin tarihine, küçük şeylerin tarihine doğru bir yol izledi. Hani diğer sosyal bilimlerin katkılarıyla da bu ilerledi. Böyle bir süreç. Hani artık tarihi sadece kazananlar yazar diyemiyoruz. Son elli yılın tarihi ne zaman yazılır? Aslında bak bu da tarihçiler arasında güncel hani tartışılan meselelerden biri. Bunu önceden elli yıl hani bir olayın tarih olarak adlandırılabilmesi için, yani tarih olarak incelenebilmesi için üzerinden belli bir zaman geçmesi gerekiyor deniyordu. Atıyorum bunu kıstası elli idi önceden. Avrupa'da iki yüz olduğu söyleniyor mesela. Ama şöyle de bir şey var, artık internet çağındayız.
Yani çeşitli belgeler, bilgiler oluştuğu zaman sebep sonuçlarını inceleyebildiğimiz zaman aslında tarih olabilir. Bu çok tartışmalı bir mesele tabii ki de. Yani şöyle bir şey var. Cumhuriyet tarihi diyoruz. Cumhuriyet hala devam ediyor. Cumhuriyet tarihi üzerindeki atıyorum on beş Temmuz darbesi yaşandı bu ülkede. Şu an hani üzerinden elli sene geçmemesine rağmen tarih olarak hani tarihimizin sayfalarına eklendi. doksan birde Türkiye Cumhuriyetleri kuruldu. Türk Cumhuriyetleri kuruldu daha doğrusu. Tarih olarak işlendi. Karabağ Savaşı oldu yakın zamanda. Azerbaycan Karabağ'ı tekrar ele geçirdi. Bunlar tarihin konusu olabiliyor aktüel olaylarda mesela ama bu tartışmalı bir mesele. Bence hani bilgi ve belge yeterli olduğu sürece hani uzun vadede sebep ve sonuçlarını göremeyiz bazı olayların yakın zamanlarda ama hani sebep ve sonucunu oluşturabildiğimiz, görebildiğimiz zaman tarih yazılabilir diye düşünüyorum. Ee, çok fazla objektif olabileceğini düşünmüyorum. Yani şöyle bir şey var. Hani öznel bilgilerini illaki aktaracak kendi yazısında. Birinci elden kaynak statüsü kazanır bu sayede. Kendi döneminde yazdığı olayları, yaşadığı olayları yazarak e, kendi süzgecinden geçirecek, kendi politik, ekonomi, siyasi görüşlerini aktaracak yazısına. E, Bu sayede birinci elden kaynak statüsü kazanacak tekrar. Şey, bundan sonra bir atıyorum elli sene, yüz sene sonra gelecek bir tarihçi e, bu belgeyi inceleyerek, okuyarak, e, kendi süzgecinden geçirerek doğruyu, hani doğru olan sahih bilgiyi öğrenmiş olabilir. Yani yazmış olabilir, kendi eserinde kullanabilir. Tarih bölümünü okuyacak arkadaşlara öncelikle toplumdan gelen kötü seslere kulaklarını kapatsınlar. İlk tavsiyem bu olur. Çünkü morali ve motivasyonu düşürür. İkincisi de çok çalışmaları lazım. Hani tarih bilgilerinin yanında kendilerini de dil açısından geliştirmeleri gerekir. Metodu iyi bilmeleri gerekir, tarih metodunu. Bu şekilde hani üniversiteyi nasıl, nasılsa kazandım, hani bir şekilde biter kafasında okumaktan ziyade kendilerini geliştirmek açısından çeşitli faaliyetler yapmaları gerekiyor. Bu arada İngilizceyi zaten hani öğrenmeleri gerekiyor. Bunun yanında bir ek kaynak dilde öğrenmeleri onlar için çok faydalı olacaktır. Yani çok çalışmaları lazım genel olarak, bunu söyleyebilirim. Bir kitap önerecek olsaydım, öncelikle kendi hocamın, Ahmet hocamın, Ahmet Taşağıl'ın Köktengri'nin Çocuklarını ve Göktürkler kitabını öneririm. Osmanlı tarihi içinde Halil İnalcık'tan Devlet-i Aliye serisini öneririm arkadaşlara. Burada Atatürk'ten bir sözle özetleyebilirim hani son elli yılı. Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim deyip hani son elli yıla bir gönderme yapabilirim.
Bugün sizlerle Ekşi Mikrofon'daydık. İşin Ehli programındaydık. Ekşi Mikrofon kanalına abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız bizler için çok önemli. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.
Buradan yola çıkarak şunu söyleyebilir miyiz? Osmanlı'yı erkekler yönetiyordu, erkekleri kadınlar.
<laughs> Evet, diyebiliriz belki.
<laughs> Ee, bir makale veya bir e, düşüncesini ben soramadım bu sefer. <laughs> Bu soru özelinde bir soru soruyorum o zaman.
Ama yani neydi soru ya? <laughs> Gitti benim kafa yine. Şeyi kazanır. İyi gidiyoruz değil mi? Bir sıkıntı yok.
İyi, sadece çok hızlısın oğlum.
<laughs> Oğlum bizim tarihçilerde genel bir hastalık o.
Niye İlber Hocam çay
Oo, yılların kurdu, geçmiş, geçirmiş. Emrah Safa Gürkan'a bak mesela, tıkır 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 tıkır. Aynı bunun gibi. Bak işte el kolda rahat durmayınca. Bir saniye. Son bir cümle yazacak olsak. <laughs> Yıkılmadım ayaktayım gibi bir şey. Zalimlere, kötülere.